Akşam ben seni görüntülü aradım. Bastın gittin ya. İlhan çağırıyor arkandan. Niye?
Heye İlhan çağırdı, İlhan şey yaptı.
Ben görüntülü aradım seni.
Bir tane
Ben seni kameradan gördüm orada.
Heye.
İşi vardır belki.
He?
İstirahat edecek.
Ben onu boş ver ya. <laughs> İlhan abiye boş ver.
Hayır, kameradan gördüm ben bunun geldiğini.
Hayır olabilir de boş ver.
Görüntülü aradım bir göreyim diye.
Belki istirahat. Sen bir de şey yaptın. Akşam çağırdın herife geldi.
Çünkü benim oturacağım on dakika yani. <laughs> Anla yani.
Hı?
Ee, bir de çek biliyorsun seni şakacı. Geldi.
Yok otursam on dakika oturuyorum abi.
Yani fazla oturmaz.
Yine gitmiş gibiyim.
Evet. Sonra bilgisinden face alıyoruz. Bayağı güzel sohbetlerimiz oluyor. Nakşetiyor ince ince.
Bugünlerde bir sıkıntı yok ya logarlarda falan bir şeyde.
<laughs> Ki temizlediler.
Efendim. Yok bayağı bayağıdır görmüyorum.
Temizle. Ee, sıkıntı yok.
Evet, temizlediler birader.
Yok bayağıdır görmüyorum.
Aynen.
O okulun orada karşılaşıyoruz abi.
Ceza keserler abi.
Şurada.
dört yüz, beş yüz, altı yüz keser.
Hayır şey değil yani.
Varsa keserler.
Yok hayır, buna diyorlarmış ki niye dıkıyorsun bu logarları diyorlar.
Şimdi Orhan abi,
Aa! Efendim abi.
rokar kapağı çalan hırsızlar var ya, örneğin olur haberlerde onu kurcalıyor.
He. Onu kurcalıyor evet.
Heye, haber kurcalıyor kadın.
Aa, haber olsun diye.
Haber he, haber kurcalıyor kadın.
He. Yani
Reyting düşmüştür demek ki.
Yani heye, ya o hırsızdan bize ne abi?
Evet abi.
gelip buna bağırıyormuş.
Aa!
He.
Ha şu bayağı da kadına benzeyen iki kadın.
Yok, bağırmış değil, bağırmış değil de.
Yani işte laf söylüyor.
Nereden buluyor, nereden çıkarıyor? Manyak abi.
Manyak tabii ya.
Evet abi. Şey de öyle. Seyirci var ya.
Yok buraya şişe atıyorsun bilmem ne diyormuş.
Selam veriyor burada. Doktora selam vermiyor.
Ya o değil de işte bak. Hiçbir şey atamam yani Orhan
Şiş,
Atamam abi.
abi.
şişe girmez ki oraya.
Geçiremem ki, nereden geçireceğim?
Küçücük iki tane deliği var.
Evet.
Örneğin
İki delik oluyor. Biri ön delik, biri arka delik.
şişe atacağım desen atam mümkün mü abi ya?
Geçir. Atamam abi. Şişe olursa fantazi olur.
Mümkün, manyak ya.
Manyak ya. Ondan sonra doktorluk olur. Şişe ne olur mu?
Bence o avratların kocası yok, kaşınıyorlar.
Evet, evet.
Yok baş, erkek de var.
Ona tipi,
Erkek de mi var?
Bir, bir yerlerde erkek de var, iki üç tane.
bunu da tipine baktığına bile
Lan senin ne işin var lokarla bilmem kapağıyla, Allah belanı vermesin.
serçe kuşu gibi, serçe kuşu gibi çıkar.
Erkek yani.
Tık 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 tık.
At,
Ondan sonra tamam.
Erkek.
atmaca gibi demişlerdir buna.
Aynen. Atmaca mı?
Ağzına mama yapmış sanki onu.
He.
Ağzına. Sen ne işin var rögar kapağıyla bilmem neyle.
Evet.
Vallahi erkek yani bir yerlerde.
Al.